Benim bildiğim Resul kendini öldürmüştür. Bu taşla yaşayamaz.
Resul öldüyse ne yapacağız Nizar Bey?
<laughs> Tahtalı köye mektup yazarız. Oturup Resul için ağlayacak değiliz. Su testisi su yolunda kırılır. Bunlar benim gencecik yeğenimi öldürdü. Resul de kendini telef etmiş, çok mu? Adalet geç de olsa yerini buldu. İsterse bütün şahvarlar üstüme gelsin, kaçacak değilim.
Yine de tedbirimizi alsak iyi olur.
Sen şimdi git o kulüp sahibi olacak zibidiyi bul. Gözünü korkutun. Bir de bir noter bul, al getir buraya. İşimize gücümüze bakalım biz, hadi.
Emredersiniz Nizar Bey.
Selamun aleyküm. Yahu burası ne biçim memleket? Nasıl bir İstanbul? Selamımızı bile almıyorlar Sultan Hanım.
Onu bırak. Daha bir komşu bile kapımızı çalıp hoş geldine gelmedi.
Bu yaştan sonra gurbetlik çekeceğimiz hiç aklına gelir miydi?
Sayılı gün. Geçer inşallah.
Ah. Sultan, epeydir düşünüyorum. Biz Midyat'a dönelim diyorum. Sen ne diyorsun?
Resuller kalsın Dilan'ın başında. Dilan da derslerine sıkı çalışıyor maşallah. Bana sorarsan da bize yol göründü Azzam Bey.
Efendim buyurun.
Alo, Azzam Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim.
Ben Dilan'ın rehber hocasıyım.
Dilan'ın rehber hocası mı?
Ne diyor?
Evet, dershaneye gelmeniz mümkün mü?
Olur. Gelirim.
Ne olmuş Azzam Bey?
Dilan'ın dershanesinden aradılar. Danışmanıymış. Dilan'la ilgili benimle konuşmak istedi.
Hayırdır inşallah.
İnşallah.
Resul, ne oldu sana?
Ah.
Ne bu halin?
Babam evde mi?
Resul ne yapmışlar böyle?
Soru sorma Mehri, sorma.
Kavga mı ettin?
Ya sorma dedim bir şey. Çekil, rahat bırak beni.
Gel hele, yüzün gözün kan içinde, temizleyelim.
Tamam hadi yürü. Hadi yürü. Git hadi.
Ölse daha iyiydi dedin. O senin abin. Bunu nasıl söylersin Zilan?
Sen bilmesen de amcan yaptığının ne anlama geldiğini gayet iyi biliyor.
Ne olmuş? Dünya yıkılmadı ya.
Abimin acısını sen anlayamazsın.
Hiçbir şey ölümden daha kötü olamaz Zilan. Ben bunu kabul edemem. Bir kez yaşıyoruz. Sadece bir kez. Hayat bu kadar değersiz mi? Aşkı, sevgiyi hiçe sayan töreye hoşgörülü olamam ben.
Çok korkuyorum Hazar.
Nizar amcam da Resul de başından beri bu evliliğe karşıydı. Barışı hazmedemediler. Korkma Zilan, biz kazanacağız.
İnanıyor musun buna?
Bizim aramızdaki bağ güçlüyse kimse bizi ayıramaz. Duydun mu beni? Kimse seni benden alamaz.
İnandır beni lütfen. Savaşmaktan çok yoruldum. Ne olacaksa olsun artık.
Bu onların kavgası. Bizim kavgamız değil ki. Neden bu kadar korkuyorsun? Ne olabilir ki?
Babam eve dönmemi isteyebilir. Bu her şeyin sonu demektir.
Hayır. Azam Bey'in böyle bir şey isteyeceğini zannetmiyorum. Ayrıca bunu istemeye hakkı yok.
Ben eminim. Babam en geç yarın gelir.
Gelirse ne olur? Onunla mı gidersin? Cevap versene Zilan.
Hiç anlamayacaksın. Biz başkayız. Geleneğimiz başka, dünyamız başka. Onların öfkesine bizim gücümüz yetmez.
Ben hepsine karşı durabilirim. Ama artık senden emin değilim.
Biz de çok şaşırdık Dilan'ın durumuna. Çok iyi gidiyordu. İlk sınavda birinci oldu. Aslında çok zeki bir öğrencimiz ama üst üste derslere gelmeyince
Bu kadarı bana yetti hoca hanım. Ben gerekeni yaparım. Bugün de gelmedi, he mi?
gelmedi.
İmzalarınızı alalım, bu işi bitirelim. Buyurun beyefendi.
İmzala.
Böyle olmak zorunda mı Nizar Bey?
Anlamadım. Ne dediniz?
Burayı imzalayacaksınız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Para hesabınıza yatırıldı Suat Bey kardeşim. Gerisini noter bey ve avukatlar halleder artık.
Al oğlum, giy şunları.
Sağ ol amca.
Polis kaçtır geldi sordu. Seni daha fazla burada tutamam. Hemen gideceksin.
Gideceğim amca. Yetti buralarda süründü. Döneceğim Midyat'a.
Unut oğlum bu sevdayı. Biz Süryaniyiz. Onlar kızını verse de biz kabul etmeyiz. Kendine de kıza da yazık etme.
Tamam amca.
Bir kamyon gidecek. Haber bekliyorum. Seni onunla göndereceğim.
Peki amca.
Oğlum git şuradan yiyecek bir şeyler al. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Biz aslında bir şey almayacağız.
Olsun, almak şart değil. Buyurun bakın.
Amca, ben Yusuf'u soracaktım.
Niye soruyorsunuz Yusuf'u? Yusuf yok burada. Nerede olduğunu da bilmiyorum.
Amcası olduğunuzu söylemişti. Belki sizi aramıştır diye düşündüm.
Amcasıyım evet. Sana tek diyeceğim kızım, unut Yusuf'u. Biz bu işe razı değiliz. İki dünya bir araya gelse de bu iş olmaz. Anladın mı?
Hadi Bennu gidelim.
Dilan kağıt kalem versene.
Ne yapacaksın kağıt kalemi?
Ver çabuk ver. Ne olursunuz bunu Yusuf'a ulaştırın. Din iman hakkı için yalvarıyorum size.
Ya amca çok acıktım. Yemek gelmedi mi ya?
Heh.